on beş yıldan bu tarafa Karabük'te belediye başkanlığı yapıyorum. Sizin verdiğiniz vekaletle sizlere elimizden geldiği kadar hizmet etmeye çalıştık. Hiç kimseyi birbirinden ayırmadık. Ne Cumhuriyet Halk Partisi dedik, ne AK Parti dedik, ne Büyük Birlik Parti dedik, ne Doğru Yol Parti dedik. Ama hiç kimseyi ayırmadan elimizden ne geliyorsa Karabük'ün bütün değerlerini koruyarak, sizin her liranızı hizmete çevirerek, yani on beş yıldan bu tarafa Karabük'ün tüm temel ihtiyaçlarının tamamını çözdük değerli dostlarım. Şimdi bu bunlarda ne var dediğimiz zaman hepsini saymamıza imkan yok zaten yani. iki yüz seksen yediye yakın Karabük'te muazzam iş yapmışız. İşte içme suyu, doğalgaz, toplu ulaşım, yağmur suyu drenaj hattı, çöp merkezi, genel kanalizasyon ve su arıtmayla ilgili çalışmalarımız, meydan, kesintisiz ulaşım, belediye binası, iş merkezleri, yollar, trotuarlar, yani, e, istinat duvarları, yani minibüs terminali yapılması, meydanın yapılması, yirmi altı tane sosyal yaşam merkezi, yüz, yani yüz yirmi üç tane park, yani bunların hepsi işte kanyondaki spor merkezimiz, beş bin evleri köprüyle birbirine bağladık. Aynı şekilde iki yüz evlerde de gene Çamlık'ta muazzam bir gene yaşam alanı ortaya çıkarttık ki Karabük'ün temel ihtiyaçları hemen hemen hiç kalmadı. Ama bir şehirde yaşıyoruz. Şehirlerin eksikleri olmaz mı? Şehirlerimizin eksiği olacak. Bir taraftan da bunları tamamlamaya devam edeceğiz. Ama şöyle bir ortam ortaya çıktı. Yani yaşanılabilir bir şehir, ucuz bir şehir. Yani bu şekilde bir şehri hep beraber ortaya çıkarttık. Şimdi yaşanılabilir bir şehir derken, ucuz bir şehir derken, bakın su bütün vilayetlerde hemen hemen bizim üç, dört, beş katımız. Metreküpü altı lira, emekliye de bedava. Gene üç lira yetmiş beş kuruşa ekmek bulabiliyoruz. Her yere doğalgaz dağıttık. Aşağı yukarı yüzde doksan sekiz doğalgaz dağıttık ki iki tüp yerine ayda iki yüz iki yüz elli lira para harcıyor. Yani iki tüpün fiyatı bin üç yüz lira civarında. Derken ayda biz belediye olarak yapmış olduğumuz işlemlerden En az her eve iki bin beş yüz liradan üç bin lira arası katkıda bulunduk. Yani Karabük etrafımızdaki vilayetlere göre, Türkiye'deki vilayetlere göre iki bin beş yüz liradan üç bin lira daha aşağıya yaşamaya, yaşatmaya gayret ediyoruz ki hele bu ekonomik sıkıntıda da gene emeklilerimize suyu bedava yaptık, ulaşım bedava yaptık. Bir nebze olsun, faydamız olsun, hem de sesimizi Ankara duysun diye. Ankara sesimizi duyuyor. Üst üste emekliye programı alıyor, zam yapmaya çalışıyor. Bugün gene bir çalışmaları var. İnşallah daha da fazlası olur. Ha, şöyle diyorlar. Yani Rafet Vergili bunu seçim yatırımı olarak yapıyor. Ama Rafet Vergili bugüne kadar verdiği hiçbir sözü yemedi. Hiç kimseye hayal kırıklığına uğratmadı. Yapamayacağı hiçbir şeyi vaat etmedi. Bizim sözümüz söz. Emeklinin maaşı asgari ücret seviyesine çıkana kadar bu indirimlerin hepsi, yani bu bedellerin alınmamasının tamamı yani asgari ücretin çıkmasına kadar alınmayacak yani. Ne zaman ki asgari ücret seviyesine çıktı emekli maaşı, buralara kadar alacak. Burada emekli dostlarım var mı? Emekliler Cemiyeti'ne üye misiniz?
Hayır değilim. Olmam da zaten.
Üye olan var mı? Bak, üye olan varsa herkes birbirini uyarsın.
Ben olmam.
Emekliler Cemiyeti Başkanı çıkmış şu anda gene siyaset yapıyor. Karabük'te gene AK Parti'ne gitmiş, meclisine girmiş.
Aynen öyle.
Ya bıraksın kardeşim, sen biraz utan ya. Biz emekliyle ilgili bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sen de emeklinin oylarını sağa sola peşkeş çekmeye çalışıyorsun ki ya ayıptır yani. Varsa da kardeşim istifa etmenizde büyük fayda var yani. Biz emekliye gereğini, gereğini yaparız. Ankara'da sesimizi duyururuz. Şimdi biz belediye başkanı olduğumuz zaman herkes sanıyor ki Karabük Belediyesi böyle refah, bolluk içerisinde falandı sanıyor. Halbuki öyle bir şey yok. Bizim göreve geldiğimiz gün elektrikler kesildi. İşçi on bir ikramiyesini maaşını alamadı. İşçi, işçi kesinlikle o ay maaşını alamazdı eğer biz olmasaydık. Hacizler geliyordu belediye. Bakın, hacizler geliyordu. Şöyleydi yani problem. Asıl problemin kaynağı da şuydu. Ne kadar hizmet alımı müteahhiti varsa yüzde yetmiş karla çalışıyordu. Biz bunları tekrardan hesabını yaptırdık. Yüzde on, on beş kâra çektik. Yeni kontratları imzalayın dedik. Dediler ki bu yasaya aykırı. İhale yapıldı. Yasa masa ben bilmem kardeşim. Herkes yeni fiyatlarla çalışacak dedik. İmzalattık. O gün belediyenin kasasına iki buçuk milyon lira para girdi. Ve o gün bugündür de yolumuz açıldı değerli dostlarım. Yani biz ne zaman sıkışsak yani bir yerden mutlaka bir yolumuz açıldı. Yani ben şuna inanıyorum, gerçekten sizin dualarınız, gönül birlikleriniz, desteğiniz bizi de hiçbir zaman yani hiç kimseye muhtaç etmedi. İşlerimizde yarım kalmadı. Yani Ankara'ya falan da ihtiyacım olmadı yani. Ankara'nın işlerini biz gördük burada.
Bunların hepsi sizin sayenizde değerli dostlarım. Şimdi gene tabii bir seçim zamanı. Herkes işte çıktı. Ellerinde projeler, bir şeyler konuşmaya başladılar. O zaman da söyledik. Biz söylediğimiz hiçbir şeyle vatandaşlarımızın, çocuklarımızın, gençlerimizin hayaliyle oynamayız diye. Tam birinci günden bu tarafa, iki bin dokuzdan bu tarafa şükürler olsun ki hiçbir zaman da kimsenin hayaliyle oynamadık. Ama iki bin dokuzda da daha sonra da hep şunu söylüyorlardı. Rafet Vergili atıyor, Rafet Vergili efendime söyleyeyim, bunların hiçbirisini yapamaz gibi falan propaganda yapıyorlardı. Her vermiş olduğumuzda söz yerine geldi. Hiç de eksiğimiz kalmadı. Gene yeni bir seçim programlarıyla yola çıktık hayırlısıyla. Bakın yeni seçim programıyla. Bundaki en önemlisi programlarımızdan gene gençlerimizle ilgili, yani geçim zorluğu çeken arkadaşlarımızla ilgili, evlenecek arkadaşlarımızla ilgili, ev sahibi olmayan, olamayan gene dostlarımızla ilgili bin tane konut yapımı. Bu bin tane konutla ilgili şu anda yapımıyla ilgili yerimizi hazırladık, finansmanımızı hazırladık. Ödenebilir şekilde en az en az TOKİ'nin yüzde kırk daha altında inşallah bin tane gencimizi, yaşlımızı artık bilemem, yaşlımız da olabilir. Yani ev sahibi yapacağız yani inşallah. Yani bunların hiçbirisi ne palavradır ne atmadır. Biz önce bunlarla ilgili tüm programı yapmadan kimseye bir vaatte bulunmuyoruz. Bütün söylediklerimizin hepsinin programı yapılmıştır yani. Sonra kentsel dönüşümlerimiz devam ediyor. Bakın kentsel dönüşümlerimiz devam ediyor. Kentsel dönüşümlerimiz işte Soğuksu'da üçüncü etap bitecek. Hızlı bir şekilde Yeni Mahalle ile Bayır Mahalle bitecek. Gene Ferit Çakmak Mahallesi'yle Kayabaşı'nın arasındaki o bölge, Kemiklidere bölgesi de bu sene inşallah bu kentsel dönüşümleri başlatacağız. Şimdi diğer bir programımız Çocuk Gündüz Bakım Evi. Beş mahallede uygulanacak bu gündüz bakım evi. Bizim şu andaki sosyal yaşam merkezlerimizi de dokuz tanesinde çocuk bakım evlerimiz var, kreşlerimiz var. beş yüze yakın çocuğumuz bu kreşlerden faydalanıyor. Bugün bir çocuğun okul öncesi kreşlere veyahut da okula gitmesinin aylık maliyeti on bin lirayla on beş bin lira arası. Bakın on bin lirayla on beş bin lira arası ki normal yani geçim, yani, e, normal geçinen bir kişinin çocuğunu böyle bir yere yollama şansı sıfır. Ama biz inşallah Karabük'teki tüm çocuklarımızı bu okullardan faydalandırmak için beş tane daha büyük okul yapacağız bunlarla ilgili. Ve hemen hemen bütün Karabük'teki üç yaştan altı yaş arasındaki tüm çocukları bu okullarımızdan faydalandıracağız. Hayırlısı. Sonra gene bir de çok özel çocuklarımız vardır. Hiç annesi babası bir gün dahi bırakamaz, bir saat daha bırakamaz. Bir de mola evlerimiz var. Bu şekilde olan aileler, yani Bir gün dahi olsun işte bir nefes alabilmeleriyle ilgili veyahut da pazara gidebilmeleri veyahut da bir akşam bir yere gidebilmeleriyle ilgili mola evlerimizde bu çocukları alacağız. Ailesi bıraktığı zaman bütün içerisindeki doktorlarımız, bakıcılarımız, psikologlarımız bu çocuklarla ilgilenecek ve aileler de rahat edecek yani bu konuyla ilgili. Gene çocuklarımızla ilgili, gene engelli çocuklarımızla ilgili yani üç tane merkez yapacağız. Bu üç tane merkeze de engelli çocuklarımızla ilgili eğitimleri, bakımları burada üstlenilecek ve bu merkezlerde de onlara gerekli destekler verecek. Gençlerimizle ilgili e-spor denilen bir spor var. Burada pek gencimiz yok ama arka sırada var. Onları işte anlatmış olalım. Bu da artık dünyada çok revaçta olan bir şey. Elektronik spor, yani elektronik spor ki olimpiyatları düzenleniyor, dünya şampiyonaları düzenleniyor. Böyle bir spor merkezi yapıp çocuklarımızı da inşallah bunlardan faydalandıracağız. Gene emeklilerimizle ilgili, emek yaşlılarımızla ilgili diyelim, emeklilerle ilgili demeyelim, e, yaşlı bakım merkezi yapacağız. O da Yeni Mahalle civarında olacak. Şu anda programımızın içerisinde arsası da belli, yeri de belli. Zaten emekliye otobüs bedava, istediği zaman gider oraya. Ön bakımlarını yaptırabilecek, ister tansiyonuna baktıracak, şekerine baktıracak, orada doktoru olacak. Hatta işte yarası varsa da pansuman yaptırabilecek ki hastanede hiç sıra falan beklemeden gerekli hizmet yapılacak. Zaten şu anda bizim bir bakım ünitemiz var. O çalışıyor. Bilmiyorum biliyor musunuz ki e, genelde yatağa bağımlı hastalarımızla ilgili bir ünitemiz var. Eve gidiyor. O hastamızla ilgili her türlü bakımlarını yapıyor. Kuaförlerimiz var. Bayanlar için, erkek için berber var. Yani e, bunlarla ilgili. Yani kadınlarımıza yalnız kadınlar ilgileniyor zaten bakımlarıyla ilgili. Her türlü bakımları yapılıyor. Biz çağrıldığımız gün veyahut da onların tarihleri var. O günlerde bizim bu bakım ünitemiz, bakım servisimiz gidip onların tüm hizmetlerini yapıyor. Şimdi diğer bir tane olayımız da şu anda en önemli olaylarımızdan birisi de Balık Pazarı mevkiinde çay parkı yapacağız yani. Orada çok muazzam bir park yapacağız ve o parkın içerisindeki en önemli olay da millet lokantası olacak. Bu millet lokantasında üç kap yemeği elli lira gibi bir ücrete inşallah vatandaşlarımıza yedireceğiz. Bugünkü fiyatlarla, yarın ne olur onu bilmiyorum. Türkiye tabii. Ama en ucuz şekliyle yani piyasanın yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli altında üç kap yemeği dostlarımız işte yani ihtiyacı olan veyahut da işte mahalleden gelmiş, merkezde gezmiş, evine dönmeden işte orada üç kap yemeğini elli liraya yiyip de dönmek isteyen de olabilir. Bu şekilde millet lokantasıyla da hizmet vereceğiz.
Değerli dostlarım, yapacaklarımızı anlattık. Daha önceki yaptıklarımıza da şahit oldunuz. Hep beraber bir şeyler yaptık. Ben inanıyorum ki gene bu seçimlerde vekaleti bize vereceksiniz. Bizim gönül birliğimiz, yani gönül birliğimiz, beraberliğimiz devam edecek.
İnşallah başkanım. İnşallah.
Sizin oylarınızdan da biz tekrardan başkan olacağıma ben canı gönülden inanıyorum. Beni burada misafir ettiğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Herhangi bir şey öğrenmek isteyen varsa da biraz vaktimiz var. Bunu da öğrenebilir. Buyurun. Sağ olun, teşekkür ederim.